Selam arkadaşlar. Amerika'daki ahbabınızdan saygılar, sevgiler. Arkadaşlar, bugün ben size şöyle düşündüğüm bir genel olarak dedim. Ben Türkiye'de yaşasaydım Amerika'ya nasıl giderdim diye düşündüm. Bunun üzerine bazı ufak anlatımlar yapacağım. Tamam, tercihimiz Türkiye'de kalın. Ben ekonomik olarak yorum yapmak istemiyorum. Ama Türkiye'de kalma şartlarınız gerçekten zor ise, kalamıyorsanız benim anlattıklarıma göre lütfen bir program yapın veya o şekilde düşünün ki kafadan yani onlarca paranız boşa gitmesin. Birinci aşamada dediğim gibi vize almanın yoluna bakın. Tamam, şu günlerde gerçekten çok az vize veriyorlar. %70 kabul, %30 red veriyorlar. Çünkü Ankara'da benim vize ofisim olduğu için biliyorum. Ondan dolayı vize konularında turist vizesine başvurun. Tabii ofisimizden size bilgi verirler. Şansınız nasıl, ne kadar oranda alabilirsiniz. Veyahut da öğrenci olarak başvurun. Bakın, öğrenci 2 ayda belli oluyor. Maalesef yani üzülerek söylüyorum. Benim ofisime gelenlerden Meksika üzerinden gelip bilgi alanlardan inanın avukatlar dahi var. Hukuk fakültesini bitirmiş gel iltica için ofise gelenler var. Yani ben bunu niye söyledim? Öncelikle Türkiye'deki şartlarınızı zorlayın. Yani turist vizesi veyahut da öğrenci vizesi. Bunların eğer ikisine de şartlarınız uymuyorsa daha sonra oradan buraya H1, L1 vizeleri var. Hünerli çalışan vizesi. Yani buradan bir sponsor olmak kaydıyla siz eğer öyle bir, yani örnek veriyorum, belli bir dalda deneyiminiz varsa, sertifikanız varsa o şekilde sponsorlar arayın. Bunlardan da bir şansınız yoksa en azından her yıl Kasım ayında lotari çekilişi var. Yani Green Card çekilişi. Amerika dünyada 55 bin kişiye ve Türkiye'de de 2400 kişiye veriyor. Bu Mayıs ayında belli oluyor. Mayıs'ın 8'inde belli oldu, 7'sinde en son bu Green Card çekilişleri. Bunların dışında eğer Amerika'da bir, şöyle söylüyorum, bir sevdiğiniz varsa veya bir kız arkadaşınız veya bir erkek arkadaşınız varsa, Amerika'daki kişi vatandaşsa o zaman bir 8-10 ayın içinde direkt sizi de çağırabiliyor ve sizi de Green Card'da çağırıyor. En sağlam ve en güvenli yollardan birisi de bu.
Yani örnek veriyorum, kız Türkiye'de, oğlan Amerika'da ve Amerikan vatandaşı. Bunun için evrakları var, belirli ücretler yatırılıyor ve belli forumlar var. Dediğim gibi eyaletine göre değişmek şartıyla 8 ila 12 ay içinde Green Card'la Türkiye'den Amerika'ya gelebiliyorlar. Böyle bir kişiler genel bilgi almak isterlerse bize danışsınlar, ücretsiz bilgi veririz. Bunun dışında kiminin annesi babası, kiminin kızı oğlu vatandaş olup Amerika'da olanlar var. Bakın onlara da söylüyorum. Eğer oğlunuz kızınız Amerika'da vatandaşsa çok rahat bir şekilde babasını annesini getirebilir. Hem de kısa sürede ve Green Card'la. Bu hatta ki kardeşini bile getirebilir ama bu uzun yıllar alır. Yani New Jersey'de 10 yıl civarında, New York'ta 12 yıl, Florida'da 6 ila 8 yıl arasında kardeş. Bunun dışında babanız oradaysa oğlu 21 yaştan büyükse onlar da getirebilir. O da aşağı yukarı 4-5 seneye varıyor. Eğer oğlu kızı 21 yaşından küçükse o daha çabuk geliyor. Hatta ki 18 yaşından küçükse bir sene demeden oğlunu kızını da Türkiye'den getirebiliyor. Yani bunlar Amerika'da için yaşama, yani oraya gitmenin yollarından bazılarını söylüyorum ben. Biraz önce dediğim gibi turist vizesine başvurun veyahut da öğrenci vizesi, o yoksa H1, L1 vizeleri. Bunlara da eğer imkan veya bunların şartlarını kabul yoksa sizde ortalama 100 bin dolar civarında paranız varsa buna da E2 yatırım vizesi alabilirsiniz. Genelde pek red olmuyor. 16 ay, 12 ay, 18 ay sürüyor. Ama bunun tek kötü özelliği şu, iyi özelliği şu, onu da anlatayım. Kötü özelliği bu E2 yatırımcı vizesiyle Green Card'a gidemiyorsunuz. İyi özelliği her bir 4 senede uzatmak şartıyla uzun bir süre E2 ile yasal olarak devam edebiliyorsunuz. Hanımınız ve 21'den aşağı çocuğunuz varsa onlar da faydalanıyor. 4 yıl 4 yıl devamlı bir surette uzatabiliyorsunuz. Bunların dışında da aslında birkaç daha vize çeşitleri var ama kafanızı karıştırmak istemedim ben. Yani bu konuda gerçekten dediğim gibi istiyorsanız yazınız, biz yardımcı olalım. Şimdi gelelim yine ister istemez <laughs> maalesef üzgünüm, Meksika'dan gelenler konusuna kısa sürede yine döneceğim. Çünkü bir önceki videomda yüksek mahkemenin yani federal mahkemenin yolları tekrar açtığını söylemiştim. Ondan dolayı çok bir sürü arayanlar var. Ben önce şöyle söyleyeyim. Lütfen beni yanlış anlamayın.
Türkiye'den arayıp da biz nasıl geçeceğiz, Meksika sınırını nasıl geçeceğiz diyenlere ben yardımcı olmuyorum ve olamıyorum. Çünkü biz kanuni olarak o konularda bilgi vermek zorunda değiliz. Ondan dolayı başımız ağrısın istemiyoruz. Ama şunu söylüyorum, gelmek isteyenler için kapı açık, yalnız iki şey değişti. Bir, gelmeden önce PBP1 dediğimiz smartphone'dan alacağınız, uygulamada alacağınız şey var, onu unutmayınız. İkincisi arkadaşlar, en önemli özellik şu, lütfen bunu iyi anlayın. Eskiden geldiğiniz zaman direkt kampa alabiliyorlardı. Şimdi oraya yeni yeni birimler koydular ve oradaki memurlar direkt sizi sorguya alıyor. Ve nasıl sorguya? Bakın buna dikkat edin. Örnek veriyorum. Sen eğer ben Alevilikten dolayı memnun kalmadım Türkiye'den diyorsan, o bölümü, o Alevilik konusunu bilen memur sizi sorguya alıyor. Veyahut da sen Kürtlükten dolayı dersen veyahut da FETÖ'den dolayı dersen, o konuyu iyi bilen biri seni sorguya alıyor. O sorgunun sonunda eğer gerçekten sen FETÖ'cüysen veyahut da gerçekten Alevi olup zarar gördüysen veyahut da Kürt olup zarar gördüysen, o zaman senin dosyanı alıyorlar, seni kampa gönderiyorlar. Eğer böyle bir şey yoksa seni yetersiz görüp geri gönderiyorlar. Onun için öncelikle dediğim gibi gelmeyin, ama gelirseniz de yanınızda hem bilgileriniz olsun, belgeleriniz, hem de o konularda bilginiz olsun. Hatta her zaman için söylüyorum, özellikle ehliyetinizi yanınıza almayınız. Öyle bir durumda geldikten sonra kargoyla gönderirsiniz veya bir gelenle, mesela New Jersey'den örnek veriyorum, kaçaklara hemen ehliyet veriyorlar. Bunun için de Türk ehliyeti olduğu zaman sürüş testine girmiyorsun, yazılıya Türkçe giriyorsun ve ehliyetini çok kısa sürede alıyorsun, kaçak dahi olsan. Şimdi ondan dolayı yani bu Meksika konusuna ondan değindim. Çünkü şu anda hala gelmek isteyenler var ve bunlar buna göre bir hazırlık yapın ki gelmek isteyenler en azından o kadar verdiğiniz paralar boşa gitmesin. Bunun dışında işte bunları söyledikten sonra şöyle söyleyeyim. Burada yine bizim hizmetlerimiz devam ediyor. Bunların her birini ayrı ayrı saymayacağım. Zaman zaman anlatıyorum. Burada ev alanlara bayağı bir yoğun rağbet var Türkiye'den. Bayağı bizi arayıp da işlemlerini başlatanlar var Amerika'dan ev almak için. Ve devamlı dediğim gibi Amerika'dan ev almak sizin yasallığınızı sağlamaz, yani vatandaşlığınızı, ama gelirinizi yükseltir veyahut da iyi bir gelir kaynağı olur. Bunların dışında lütfen bakın, kanalıma abone olursanız her zaman video çektiğimiz zaman sizlere de otomatik olarak gelir. İnşallah bundan sonra önümüzdeki hafta yeni konulara değineceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.